Fucking hell. Ghost, you copy? Yes, sir. Any issues? Negative, sir. Out here.
Kalp yarasıdır bu. İlaç kapı.
Aç aç yolu aç aç yolu aç çabuk.
Ne oluyor amına koyayım ya? <clears throat> Bolt köpeğe ne oldu amına koyayım? Bu niye kaykaydan <laughs> düştü sikeyim ya? Shitpost gibi bugün ya.
Abi bak ne kadar kaçabilirim ki? Ananı sikeyim.
Ayağında takunya. Abi nereden takıldı bu şarkı ya?
Ayağında takunya. Takutu ediyor. İşte numarasında. Makuru ediyor.
Götünde fazla haşır neşir oldum, bilgin olsun.
Sıkıntı yok, ben de bu gece olacağım senin götle.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya?
Böyle bir tuvalete oturamıyorum. Az sıçamıyorum.
Çıkamıyor musun?
Kanka kaldırımın olduğu yerden izliyorum.
Parmaklıyım kuzenim.
Kuzenim diyor parmaklıyım. Bacanak.
Ve bacanak.
Oğlum doktora ne diyeceğim ama benim polis dedi sıçamıyorum mu diyeceğim.
Ya fit, fitil verir büyük ihtimal.
Merhaba.
Öyle mi?
Öyle.
Anladım.
Kalana mı zor gidene mi? Allah büyük.
Efendim iyi geceler.
Kalana mı zor gidene mi?
Zamanlar geçiriyorum. Psikolojim biraz bozuk, şakasız. Ee, sizden ah.
Evet.
Sizden çok şey özür diliyorum.
Benden niye özür diliyorsun? Bana hiçbir şey yapmadın ki. Ne oldu?
Abim öldü.
Ama hiç ciddiye alamıyoruz hiç.
İçme sana yaramıyor.
Çaldığın sazlar seni duysa söz utanır var.
Tişört E A yedi, yanımda E R A yedi. Sorun yok, kayacağız iki kelam edip. Adam Bella Hadid etti fena bir.
Düşen bu yaprağım gençliğimin rüyasıymış. Kağıda yaza yaza, hasretim beyaza.
Ne sana taparım, ne seni ararım, ne trip atarım.
Sen ne beni oyala, ne omuz ovala, işime bakarım.